Akünüz öldü. Nasıl değiştiririm? Teyp kodu gider mi? Ben yapabilir miyim diye düşünüyorsanız bu videoyu izlemeniz yeterli olacaktır. Akü değiştirirken bilmeniz gereken bazı püf noktaları şimdi size göstereceğim. İlk önce sökerken, akü değişiminde sökerken eksi kutup başını sökün. Daha sonra artı kutbu sökün. Bunun artı eksi olduğunu anlamak için ilk önce kutup başlarının üzerindeki artı ve eksi kutuplarını görün. Bilmiyorsanız kırmızı renkte olanlar genelde artıdır. Siyah olanlar eksidir. Yani şase dediğimiz. Bu da genelde şase dediğimiz gövdeye bağlı olur. Neden ilk önce eksiği sökün diyoruz? Anahtarı taktığımızda gövdeye teması halinde şase yapma olasılığı olmaz. Çünkü bu da gövdeye bağlı olduğu için bir e, herhangi bir sorun, problem teşkil etmez. Ama artıyı ilk önce söktüğümüzde, gövdeye değdirdiğimizde gövdeye anahtarın değme ihtimalini hesaplarsak görüyorsunuz bu da büyük sorunlara yol açar. Sigortalarda yanma ve patlatmaya yol açar. O yüzden biz her zaman ilk önce eksi kutubu sökün diyoruz. Daha sonra artı kutubu sökün. Takarkense aküyü değiştirdiğimizi farz edelim. Aküyü değiştirdiğimizi farz edelim. Bu sefer de ilk önce artıyı takıyoruz. Sonra eksi kutbunu takıyoruz. Şase dediğimizi. Aküyü sökmeden önce akünün bağlantı demirini muhakkak sökünüz varsa. Ondan sonra kutup başlarını, daha sonra kutup başlarını sökün. İlk önce dediğim gibi eksi kutbunu söküyorsunuz. Sonra artı. Takarken de ilk önce artı kutbu, sonra eksi kutbunu takıyorsunuz. Dizel arabalarla akü değiştirirken teyp kodu sorun olur mu diye düşünmeyin. Bunda çok basit bir yöntemi var. Aracı çalışır durumuna getirdikten sonra kutup başlarını sökün. Kutup başlarını söktükten sonra araba yine çalışacaktır. Akünüzü rahat bir şekilde söküp takabilirsiniz. Bu size hiçbir zaman e, bir şey kaybettirmez. Beyninde ve teyp kodu istemez. Benzinlilerde ise aracım teyp kod istiyor diye e, teyp kodum silinir, teyp kodum gider diye düşün, düşünmeyin. Bunu da iki kablo vasıtasıyla, yedek bir akü vasıtasıyla da yapabilirsiniz. Bunu da göstereceğim. Teyp kodu gitmemesini istiyorsanız gördüğünüz gibi artıya kırmızı, eksiye siyah bağladık. Aynı şekilde artıya kırmızı, eksiye de siyah gelecek şekilde bu şekilde aküyü söküp değiştirebilirsiniz. Takviye es, takviye konusunda akü takviye nasıl edilir de aynı şekilde yapabilirsiniz. Bunu da farz edin ki bir aracın üzerindeki akü olarak örnek alalım. Yalnız tek bir şart var. Akü takviyesinde karşı taraftaki, yani o aracın çalışır durumda olması gerek. Neden araç çalışması lazım? Bu şekilde akü yetersiz kalabilir. O yüzden e, marş veren aracın muhakkak çalışır durumda olmasını belirtmek istedim. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.